Koronavirüs salgını ile birlikte alışkanlıklar ve hayaller de değişti. Pek çok kişi şehirden uzakta kendine ait küçük bir evi olmasını istiyor ve bu nedenle Tiny House adı verilen küçük evler de büyük ilgi görüyor. Şimdi Kübra Demir bu evlerin sergilendiği fuarda bizleri bekliyor. Kübra, bu evlerin özellikleri nelerdir? İlk dikkatimizi çeken şey de şu: dağda bayırda bu evleri kurarsak güvenlikleri nasıl sağlanacak? Seni dinliyoruz.
Okan Ateş, artık büyük metrekareli evler almak çok zor, hayale dönüştü diyebiliriz. İşte bu yüzden de hem biraz daha kalabalıklardan uzaklaşmak hem de bütçesi daha kısmen daha uygun olduğu için tiny house'lar, yani küçük evler oldukça popüler. Tabii pandemi birçok sektörü olumsuz etkilemiş olsa dahi küçük evleri de hayatımıza kattı. Her ne kadar yurt dışında önceki yıllarda popüler hale gelse de bu küçük evler Türkiye'de de pandemiyle birlikte çok fazla kişi tarafından sevilen ve alınmaya başlanan evlerden biri oldu. Peki nasıl artık bu tiny house'lar? Şimdi Deniz Pirinçler'le birlikte dilerseniz evlerden birinin içerisine girelim. Öncelikle şunu söyleyelim. Bir ev içerisinde olması gereken, bulunması gereken her ne varsa bu evlerin içerisinde bulmanız mümkün. Örneğin şimdi bir eve gireceğiz hep birlikte. Bakın burası 29 metrekarelik yaşam alanına sahip bir ev, ev diyorum artık. Her ne kadar dışarıdan baktığınızda çok evi andırmasa dahi içerisinde her şeyi bulmak mümkün. Bakın bir koltuk takımı var. Birçok evde, İstanbul'da birçok evde sahip olamadığımız büyüklükte bir mutfak var. Hemen yanı başımızda yine bir banyosu var. Ve hemen karşı odada da bir çift kişilik yatak odası var. Hemen üst katımızda da asma kat diye tabir ediliyor. Orada da ise yine bir yatak odası mevcut. Yani 4 kişilik bir ev burası. 4 kişilik bir ailenin rahatlıkla konaklayabileceği, dilerlerse misafirleri geldiğinde de burada misafir edebilecekleri bir ev. 29 metrekarelik bir yaşam alanı dedik bu evin sizlere ama peki fiyatı ne? En çok tabii merak edilen konulardan birisi bu. 490 bin TL bu evin fiyatı. Şimdi bu ev 4 kişilik bir aile ama hemen arkamızda başka bir yapı var. Onu da gösterelim dilerseniz Deniz Pirinçler'den. Bakın burası tek kişilik bir ev. Aslında home office olarak da kullanabileceğimiz, pandemi döneminde biraz başımızı alıp uzaklara gitmek istediğimizde kullanabileceğimiz yine tek kişilik evlerden devam edelim. Buraya geldiğimizde birçok insanla sorduk. Aslında İstanbul Fuar Merkezi'nde 3. günü bugün bu fuar alanında ama insanlar çok mutlular. Çünkü hem hayallerini gerçekleştirebiliyorlar hem de farklı farklı tasarımlara da kolaylıkla erişebiliyorlar. Bakın çok farklı şekilde o alışmış olduğumuz modellerin dışında farklı modeller de geliştirilmiş durumda. Talep arttıkça hemen karşımızda Kubbevari bir yapı görüyorsunuz. Aslında bizlerin o çadırdan çok daha farklı, çok daha gelişmiş bir model. Deniz Pirinçlerle birlikte bu yapıyı sizlere gösteriyoruz. Ön tarafı panoramik olarak tasarlanmış. Özellikle doğaya kurulduğunda, yeşil alana kurulduğunda içeriyle dışarıyı ayırmayarak manzarayı da engellemeyecek bir şekilde tasarlanmış kubbe bir yapı görüyoruz. Diğerlerinden farklı, diğerleri bir araçla çekilip araziye koyulurken bu şirket tarafından geliyor yetkililer ve bu yapıyı sizler için kuruyorlar. 36 metrekarelik bir yaşam alanına sahip şu anda sizlere gösterdiğimiz Tiny House. Hem bir yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz bir oturma grubu da bu noktaya yerleştirebilirsiniz. Yine isterseniz banyonuzu, mutfağınızı da bu alan içerisine kurmanız mümkün. Bakın panoramik bir şekilde tasarlandı. Az önce içeriği görüyorduk. Şimdi de bulunduğumuz noktadan dışarıyı net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Peki bunun fiyatı nedir diye soracak olursak da bu içerisinde bulunduğumuz kubbe yapılı Tiny House'un fiyatı ise yaklaşık 92.000 TL. Başka neler var diye merak edecek olursanız bakın artık bu fuar alanında sektör o kadar fazla gelişmiş durumda ki dekorasyon ürünleri de çok fazla var. Bir tiny house'unuz varsa, bir bahçeniz varsa, tiny house'unuz yoksa bile bahçenizde biraz daha korunaklı bir yaşam alanı oluşturmak istiyorsanız da böyle yine bağınıza, bahçenize kurabileceğiniz, kendinizi hem soğuktan hem de böceklerden koruyabileceğiniz bir kubbe görünümlü bir yapı oluşturulmuş durumda. Bunların fiyatı da 10 bin lirayla 15 bin lira arasında değişiyor. İstanbul Fuar Merkezi'nde Küçük Ev Fuarı ilk kez gerçekleştiriliyor. Oldukça fazla yoğun katılımcı var. İnsanlar bütçelerine uygun, hayallerine uygun evi bulmaya çalışıyorlar. Eğer bu noktaya gelmek isterseniz hatırlatalım. Bugün son gün saat 19'a kadar fuarın kapıları İstanbulluları bekliyor olacak Okan Ateş.
Kübra Demir, çok çok teşekkürler. Prefabrik evlere de benziyor ama 1000 yıllık otağı olmuş bize tiny house gibi duruyor. Devam edelim.